Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı gerçekten çok üst seviyelere çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle terra classic Coin hakkında konuşacağız. Terra classic Coin'in de Binance yakımları açıkladı arkadaşlar. Ne kadar yakım yapıldı, yeni haberler var. Bunlar, e, fiyata etki edecek mi? Bunların hepsini teker teker sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Ayrıca bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. İzleyicilerimizin yüzde ellisi ne yazık ki kanalımıza abone değil. Bu sebeple iki saniyenizi ayırıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Şimdi ilk olarak genel LUNC Coin'deki tabloya bir bakacağız arkadaşlar. Son yirmi dört saatte çok bir değişiklik yok. yüzde sıfır nokta altmış altılık yükseliş, yüzde sıfır nokta yetmiş altılık ve sıfır nokta otuz altılık Bitcoin ve Ethereum karşısında değer kaybı söz konusu. Hani çok fazla bir değişim görmüyoruz. Ee, son yirmi dört saatlik tabloya baktığımız zaman. Market cap bir milyar doların hala altında, dokuz yüz yetmiş iki milyon dolar seviyesinde. Evet, güzel sayılar fakat bir milyarın üzerinde kalması farklı bir güven veriyor. Ee, hacme bakacak olursak da hacimde de yetmiş yedi, e, milyon dolarlık bir hacim olduğunu görüyoruz. yüzde beşlik hemen hemen bir artış var arkadaşlar. Ee, şimdi buraya gelecek olursak, grafiğe bakacak olursak grafikte bir, e, yükseliş ve sonrasında sert bir düşüş görüyoruz. Bunun sebeplerini şimdi birazcık komplo teorisi olacak fakat ben açıkçası C Z'nin planlı olarak yaptığını düşünüyorum. Neden diyecek olursanız insanların yakım öncesi beklentisi çok fazlaydı. İşte yak-, alımlar çoğaldı, e, long işlemleri çoğaldı ve bu sayede hani, e, biraz daha yükseliş gördük. Fakat yakımlar ne tesadüfse artık yakımlar başlamadan önce, e, çat diye hepsi bir anda düşmeye başladı. Fiyat bir anda çakılmaya başladı. E, saatlik hareketli ortalamaya kadar ve sonrasında yeniden toparladı. Sabah saatlerindeki seviyelere yeniden ulaştı arkadaşlar. Sabah videoyu çektiğim saatlerde, e, hemen hemen bu seviyelerdeydi. Hala da aynı seviyelerde. E, LUNC Coin'de biraz daha bu seviyelerde yatay süreç göreceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Bu yakımla beraber bile fiyat çok pumplanmadıysa E, gerçekten yolumuz uzun e, demek istiyorum. Çünkü altı buçuk trilyonluk, pardon altı buçuk milyarlık altı nokta dört milyarlık bir yakım gerçekleşti. LUNC yakımı gerçekleşti. Binance'in komisyonları yakmasıyla beraber e, hani bunun fiyata bir yerde etki etmesini ben düşünüyordum açıkçası. En azından on altı bin beş yüz seviyesini belki kırabilir diye düşünüyordum. Fakat e, artık ben burada C Z'nin bir parmağı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yakım öncesinde bu kadar sert düşüş insanları da korkuttu. Yakımın da fiyata etki etmesini engelledi diye düşünüyorum. Tabii bunlar e, LUNC Coin'in geleceğini e, karartacak şeyler değil. LUNC Coin'i e, insanları en azından yıldıracak şey değil. LUNC Coin hala güzel bir hedefle devam ediyor yoluna. Hani Binance tarafında da destekler devam ediyor. Yakımlar da devam edecek. altı nokta dört milyarlık yakım, evet, hani normalde haftalık geliyordu veya işte haftada yarısı geliyordu. Aylık bazda baktığımız zaman belki on milyar on beş milyar daha da güzel olurdu. Fakat e, ayı piyasasında olduğumuzu unutmayalım. E, hacmin çok fazla düştüğünü, yetmiş sekiz milyon dolar seviyesine kadar çekildiğini unutmamamız lazım. Hani bu sebeple bu yakımın e, normal olduğunu düşünmek lazım. E, fakat hani fiyata etki etmesini de ben bekliyordum açıkçası. E, bu iki tane kırmızı sert mum e, beni yanılttı diyebiliriz. E, şimdi dilerseniz bir yakımlara bakalım. Yakımlar, hani tabloya bakacak olursak da zaten burada görebiliyorsunuz. Burada Burn Wallet e, Volume yazıyor. Eğer görebiliyorsanız sarı kısım en alttaki bir, iki, üç, dört, beşinci sıradaki. O Binance'in bugün açıkladığı rakam arkadaşlar. Onun dışındakiler de işte parça parça yakılan yapımlar, e, yapılan yakımlar. Aynı zamanda toplam yakımların e, kısmı. Şimdi burada e, Top Burners'a girecek olursak en fazla yakım yapan kesimde tabii ki Binance yirmi milyarlık bir tek başına yakım yaptı. Sonrasında işte yüzde bir nokta ikilik burn tax, tabii bu daha sonrasında sıfır nokta bire düşürüldü. Ee, şu anda sıralama bu şekilde gidiyor. Üçüncü sırada da Lunatics token var. iki milyar yüz elli altı milyonluk bir LUNC yakımı yaptılar. Güzel de bir reklam projesi oldu onlar adına. Ee, hani isimlerini duyurmuş oldular. Bir token çıkarmış oldular. Ee, yani üçüncü sırada da Lunatics token var. Sonrasında M X C ve e, luncdao geliyor. luncdao Twitter'da kendi çabalarıyla gerçekten e, önemli bir e, ne derler destekte bulundu. Topluluğa çok fazla destekte bulundu. İşte günlük olarak on milyon, on beş milyon farklı etkinlikler yaparak yakımlar yaptı. Bu gerçekten topluluk için çok değerliydi. Topluluğu bir arada tutabilmek için çok değerliydi.
Onlar birazcık azaldı. E, işte yüzde bir nokta ikilik yakım sıfır nokta bire düşürüldü. E, Binance'in yakımları evet gel- geliyor. Fakat burada işte hacmin düşüklüğü bizi birazcık hayal kırıklığına uğrattı vesaire vesaire, bir sürü etken oldu. Binance'in yakımları çok da pardon, e, Binance yakımları diyorum. LUNC Coin'in yakımları çok daha hızlanabilirdi. Fakat bu ayı piyasası, işte F T X'in çöküşü, e, ne bileyim şu anda KuCoin yine aynı şekilde sıkıntılı süreçlerden geçiyor borsalar. Bunlar da gerçekten bütün tokenları, bütün coinleri etkiliyor. Fakat burada şunu düşünmek lazım. LUNC Coin hala da yatırım alan bir proje arkadaşlar. Hala da e, yatırım içerisinde olan bir proje. Bunu da nereden çıkarıyoruz? Cosmos ağına bakacak olursak arkadaşlar, Dovo'nun paylaşımına göre e, işte bu tokenların hepsi şu anda Cosmos ağında olan coinler. İşte Cosmos'u görüyoruz, Atom'u, Terra Classic var, Osmosis var, işte Injective Protocol, Stargaze, e, bir sürü token var. Bunların arasında yine Terra Classic Coin'ini de görüyoruz. Cosmos ağında olması bizler için değerli. E, sağlam bir ağın içerisinde. Bu da hani önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda herhangi bir rally başlaması durumunda LUNC Coin'in yerini gerçekten koruyacaktır. Ee, çok fazla hani eğer düşüş olursa, e, Bitcoin'de de düşüşler olursa bunu birazcık daha koruyacaktır. Hani biraz daha arkasında sağlam bir proje olmayan coinlere bakacak olursak LUNC Coin'in çok daha sağlam bir proje olduğunu, işte altyapısının sağlam olduğunu, topluluğunun çok sağlam olduğunu e, söylemeliyiz. Bu sebeple hani olası daha sert düşüşlerde LUNC Coin'in artık çok fazla etkilenmeyeceğini, yükselişte de çok daha fazla etkileneceğini ben açıkçası düşünüyorum. Ee, şimdi şöyle de bir haber var. Bunu da kısaca hemen sizlerle paylaşayım. yetmiş milyonluk LUNC Coin, e, LUNC Coin yetmiş milyon dolarlık e, yeni bir işte ne derler yatırım aldı diyebiliriz. E, bu önemli bir haber. Çünkü neden? E, sekiz yüz milyon dolar seviyesine kadar hemen hemen çekilmişti market cap'i. Ee, yeni yatırımcılarla beraber, yeni alımlarla beraber bu sayı yeniden dokuz yüz yetmiş dört milyon dolar seviyesine çıktı. Dün gece itibariyle, bunlar dün gece yaşandı. E, haberde de o şekilde yazıyor. E, burada görüyorsunuz işte geçtiğimiz hafta sekiz yüz doksan iki milyon dolar seviyesine gerilemişken, e, bugün itibariyle bu sayı dokuz yüz yetmiş milyon dolar seviyesinde ve yetmiş seksen milyon dolarlık bir market cap, cap kazanmış. E, bu da güzel bir meblağ. Yani LUNC Coin gibi bir coin, hani çökmüş olan bir coin'i düşünecek olursak, e, şu anda bu kadar fazla paranın dönmesi bu coin'de gerçekten şaşırtıcı da bir yandan.
Hani hacim düşük diyoruz evet ama yetmiş yedi milyon dolarlık bir hacmi var hala. E, diğer coinlerin de çünkü hacmi düştü. LUNC Coin'in de yine onlara kıyasla biraz daha iyi yerde olduğunu düşünüyorum. E, LUNC Coin'in gelecekte arkadaşlar ben, e, bu seviyeleri çok aratacağını düşünüyorum. Yani bu seviyeleri aratacak derken, e, hani bu seviyeleri çok almak için arayacağımızı ben düşünüyorum. Çünkü şu anda güzel bir seviyede gibi duruyor. E, bayağıdır bir yatay süreç görüyoruz. LUNC Coin'in geçmişine baktığımız zaman sadece zaten, e, on beş Kasım'da falan bile on sekiz seviyeleri görmüş. on sekiz seviyelerinde, işte yirmi seviyelerde Kasım, on Kasım'da. E, bu F T X'in çöküşü gerçekten bütün coinleri etkiledi. E, herhangi bir olumlu havada da ben LUNC Coin'in yine bundan en çok etkilenen coinlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Olası bir boğa ile birlikte LUNC Coin'in, e, çok daha güzel seviyelere geleceğini düşünüyorum. Fakat şunu da söyleyeyim. E, bu hani evet C Z şu anda LUNC Coin'e destek veriyor fakat bunu karşılıksız bir şekilde de yapmıyor. Burada anlık olarak fiyatların değişimlerini görüyorsunuz. Ben burada asla hani, e, kesin C Z yapmıştır demiyorum. Fakat parmağı yok da diyemem. E, fiyatın etkilenmesinde yine onun da parmağı olduğunu düşünüyorum. E, yani C Z karşılıksız bir şekilde de yapmıyor. Bunu da söylemiş olalım. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da katılmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da sizler sorumlusunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.